Herkese merhaba. Gülbahar Hanım Mutfağı'na hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün balık yapıyoruz. Palamut balığı. Fırında. Ben genelde balıkları fırında pişiririm. Şimdi palamutları, bir tane palamutumuz var büyük. Böyle ortadan böldük. Daha doğrusu balıkçımız böldü. İstediğim gibi bölmemiş tabii. Tepsimize böyle fırın kağıdı koyuyoruz. Ardından bir tane patates. İri iri doğruyorum. Balığımızın yanına koymak için. Bir tane büyük soğanımız var. Büyük patates, büyük soğan. Bir tane büyük domatesimiz var. Şöyle iki tane de acı biber var arkadaşlar. Bu şekilde. Soğanları ortadan ikiye bölük şeklinde halka halka doğruyorum, yuvarlak şeklinde. Kalın olacak şekilde tabi. Balık pişene kadar zaten soğan pişiyor. O yüzden kalın olacak şekilde yapıyorum. Yani bir parmak genişliğinde kesiyorum soğanları. Ve balıklarımızı tavaya diziyoruz bu şekilde. Balıklarımızı dizdik. <clears throat> Biberlerimizi koyuyoruz böyle. Acı biber olduğu için böyle biraz tadını versin istiyorum. Patateslerimizi bu şekilde diziyoruz. Soğanlarımızı koyuyoruz bu şekilde.
Arkadaşlar malzemelerin hepsini göstermek için böyle bu şekilde. Bu da kapya biber. Yani yarımdan biraz daha az. İsteyen istediği kadar malzeme koyabilir daha doğrusu. Biz az olduğumuz için böyle yarım yarım bir tane küçük pat-, e, büyük patates. Patates sadece bir tane o nedenle. Ee, bir soğan, bir domates, iki tane acı biber, yarım da kapya biber diyebilirim. Biz fırında çok seviyoruz balığı. Genelde bütün, e, ister çupra olsun, ister, e, palamut olsun. Genelde fırında yaparım. Öyle, e, üç diş de sarımsağımız vardı arkadaşlar. Kolay kolay kızartmam ben balık. Bu şekilde bütün malzemelerimizi diziyoruz. Arkadaşlar limon söylemeyi unuttum. Bir de limonum var böyle. Limonları da böyle ince ince dilimliyorum. Üstüne bu şekilde diziyorum. Balığın kokusunu alsın diye. Ayrıca balığı hem balığın kokusunu alsın hem de, e, fırını ağır kokutmasın diye koyuyorum limonu. Limon gerçekten çok güzel koku alıyor ve daha rahat temizleniyor. Şimdi biraz tuz, içinde de tane karabiberler var. Şöyle serpiyorum balığımıza. Balık tuzlu güzeldir. Et de öyle zaten. Biraz kekik serpiyorum arkadaşlar. Kekiği şöyle elimle ezerek aroması çıksın diye yapıyorum. Biraz da zeytinyağı gezdiriyorum. Çok az. Çok az miktarda zeytinyağı gezdiriyorum. Ve yüz, iki yüz derece fırında yarım saat kırk dakika. Ama yarım saatte pişiriyor benim fırınım. Tabii fırınlar değişkenlik gösterebilir. Benimki yarım saatte pişiriyor. Zeytinyağı da döktükten sonra şimdi fırınlıyoruz. Arkadaşlar balığımız pişti. Şimdi servis yapacağız.
İnanın bana o kadar güzel oldu ki. Büyük küçük herkes bu şekilde kesip sevecek bu balığı. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Hem çocuklar yesin balık hem de büyükler yesin. Bu şekilde olunca içinde biraz baharat, patates falan çok güzel pişmiş. Bu şekilde olunca çocuklar çok severek yiyecek. Çünkü baharatlar tadını vermiş balığa. Şimdi servis yapacağız. Evet arkadaşlar, servis yaparken çok heyecanlanıyorum. Kusuruma bakmayın. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmişsiniz demektir. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, limonları çıkarıyorum bu şekilde. Diğer yemeklerimizi yemeye devam ediyoruz. Soğanlar çok güzel karamelize olmuş. Gerçekten inanılmaz. İnanın ki böyle sanki balık yok gibi, balığın kokusunu hiç alamıyorsunuz. Niye? Çünkü e, limon koyduk yanına. O kadar güzel oldu ki limonla. Benim kızım da çok seviyor balığı. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Eş dost arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Aynen bu şekilde oldu. Çok güzel. Kokusu o kadar güzel ki, o kadar hafif. Evet arkadaşlar. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Fikir olsun diye hem çok kolay, çok çok kolay, gerçekten o kadar basit ki. Hem çok kolay hem de bu şekilde lezzetli olur. Çocuklar da rahat rahat yer. Bu şekilde denemelisiniz muhakkak.